Şu yok bende, ben bilirim yok mesela. Ben tavuk yiyemiyordum belli zamanlar. Fakat senin özel bir tavuk hazırlama sistemin vardı tost makinesinde.
Tost makinesi.
Tost makinesinde çok değişik bir sistem.
<laughs> Evet.
Artı mesela sürekli pilav yiyorduk fakat senin pilavı da farklı. İşte bezelyeyle, farklı sebze türüyle hazırlama sistemlerin vardı.
Evet.
Ben senden gördüm mesela bunları.
Teşekkür ederim.
Salatayı birçok vücut geliştirmeci tanıyorum ben. Sadece tavuğunu haşlayan, günde 30 tane 40 tane yumurta biliyorsun. Sen de çok yakından tanıyorsun.
Evet. Şimdi şöyle aslında bunlar biraz eskide kalan şeyler olduğu için bizim milletimiz de biraz araştırmacı değil.
Evet.
Seni bu yüzden çok tebrik ediyorum. Bu kitabı yazman, bu programı yapman beni çok mutlu etti.
Sağ ol kardeşim, teşekkür.
Sonuçta sporcuların bir ağzı oldum, şeyi oldum yani bu konuda. Çok bilgisizler, çok bilgisiz insanlar var. Batıl bazı şeyler. Sadece tavuk yiyeceksin. 1 kilo tavuk yiyeceksin. 2 bardak pirinç yiyeceksin. Bir tane domates yiyeceksin. Bir tane salatalık yiyeceksin. Başka hiçbir şey yok diyor adam. Ne hocalar var böyle.
Tabii canım.
Evet, tuz kullanmayacaksın. Adama 3 ay tuz kullandırmıyorlar. 5 ay tuz kullandırmıyor. Tansiyon gidiyor. Moral bitiyor. Psikolojik olarak da etkileniyor bundan. Bunu birazcık neşeli hale getirmenin yolları da var tabii ki. Hani buna göre de atıyorum işte pirinci birazcık renkli yapmak gerekiyor. İşte bezelyeli, birazcık içine patates, havuçlu olabilir.
Yani.
İşte havuçta çok şeker vardır, evet. Ama bu bir 10 gram atsan ne olur içine? Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, doğru söylüyorsun.
Atıyorum tavuğa sos kullansan ne kadar sana zarar verebilir ki? Ne kadar etkileyebilir ki? O yüzden ben eskiden bunu düşünerek kendi yöntemimle bazı...
Sen zaten bu sistemi değiştiren adamlardan bir tanesisin.
Evet.
Mesela ben antrenman sisteminde yine senden gördüğüm bazı şeyler var. Benim kitabımın oluşmasında birçok dostumun faydası var. Yani ben dedim ki ben bunu asla hiçbir yerde inkar etmiş değilim.
Ne güzel. Beni çok mutlu ediyor böyle konuşman.
Tabii abicim bu böyle yani ben bunu net söyleyebiliyorum.
Evet.
Mesela benim senden önce spor merkezimde çalışan bir hocam vardı biliyorsun.
<laughs> Evet, biliyorum.
İsmini vermek istemiyorum. Günde 7 saat antrenman yapıyordu.
Evet.
Daha sonra sen benim spor merkezimde eğitmenlik yapmaya başladığın zaman ben Görkem Gürsoy'un günde 20 dakika, 22 dakika antrenman yaptığı dönemleri gördüm. Sabah 22 dakika, akşam 22 dakika. Ya bakıyordum adam 44 dakika çalışıyor günde. Vücuduna bakıyorum, öteki hocama bakıyorum günde 7 saat çalışıyor. Müsabakaya hazırlanıyor. Sen de müsabakaya hazırlanıyorsun. Orada farklı şeyler gördük. Farklı antrenman sistemleri gördük. Yani neticede Sana biraz önce de konuştum. Daha sonrasında onlarca eğitime gittim, katıldım falan ama sen bunları zaten 10 sene önceden keşfetmiştin.
Evet. Evet.
Yani böyle bir avantajın vardı. Biz bu programı yaparken inşallah sen de dönem dönem denk gelirsen izlersin.
Olur. Ne zaman? Her zaman.
Bazı şeylerin dili olmaya çalışıyoruz. Bizim halkımızda biliyorsun gazetede bir şey okur.
Evet. Hemen.
Falanca ünlü şu diyeti yaptı. Tamam yap, bu kadar zayıflarsın.
Var öyle işte Akdeniz diyetleri, ne bileyim, böyle lahana diyetleri.
İsveç diyetleri var, Akdeniz diyetleri var.
Evet. Ya bence çok ters şeyler. İnsan vücuduna aykırı şeyler. Hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Çünkü bir anda kilo veriyorlar. Bir anda 5 kilo veriyorsunuz.
Evet.
Bir hafta içerisinde veya 10 gün içerisinde. Ondan sonrasını düşünmüyorlar. Ondan sonra 10 kilo daha fazla alıyorlar.
Evet. Ben bu konuda izleyicilerimize bir şey söylemek istiyorum, müsaade edersen.
Tabii. Ne demek?
Şimdi değerli izleyenlerim, yani bunu sizi dönem dönem paylaşıyorum zaten. Şimdi gazetede uygulanan diyetler olsun. Bunun dışında farklı yerlerde duyduğunuz, komşularınızdan duyduğunuz, televizyonlarda duyduğunuz ya da bir kitapta okuduğunuz belli başlı diyetler var. Orada deniyor ki işte falanca ünlü şu diyeti yaptı, filanca ünlü bu diyeti yaptı. Ben kitabımda da yazmıştım. Belki daha önceki programlarımda da söylemiştim. Muhakkak Görkem de bu konuda bana katılacaktır. Yani oradaki diyeti hazırlayanlar tabii ki çok iyi niyetle bunu hazırlamışlar. Fakat sağlık durumunun ne olduğunu bilmediğiniz, boyunu, kilosunu, yaşını, mesleğini, günde ne kadar uyuduğunu bilmediğiniz bir insana şu kadar diyet yap, şunu uygula diyemezsiniz. 70 yaşında <clears throat> 70 kiloluk biriyle 130 kiloluk birinin aynı diyeti uyguladığınızı düşünsenize. Görkem, bunda aynı sonucu alabilmek mümkün müdür ya? Böyle bir şey olamaz değil mi?
Tabii ki değil.
Kesinlikle olamaz yani.
Aslında şunu demek isteyeceğim. Bizim insanlarımızda biraz suç var.
Evet.
Şimdi bizim diyetisyenlerimizde problem yok aslında. Çok iyi diyetisyenlerimiz var.
Dedim ya, kesinlikle art niyetli değil hiç kimse.
Evet. Şöyle, insan acele ettiriyor. Hemen olsun bitsin istiyor. Hemen bir 10 günü, bir ayda ben 10, 15 kilo vermek istiyorum diyor. Siz ona normal bir diyet programı verdiğiniz zaman onun vücuduna göre o 3 ay sürüyor. Dolayısıyla bunu yapmıyor veya bozuyor. O yüzden aceleci diyetler diyorum ben onlara. Aceleci diyetler yaptırmak zorunda kalıyorlar.
Sen bana göre uzman bir arkadaşımsın. Kesinlikle bu işi çok iyi bilen birisisin ki böyle olduğun için özel eğitimler, dersler de veriyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi ben programlarımda söylüyorum. Şimdi bir ayda 8 kilo verenler var, 10 kilo verenler var. Bazı merkezler var, ismini söylemek istemiyorum. Ölenlerin bile olduğu merkezler var.
Evet.
İnsanlara 20 kilo, 22 kilo verdiriyorlar. Ben hep söylüyorum yani ortalama kişinin tabii ki kilosuyla alakalı bir şey ama ayda 3 kiloyla 5 kilo arası normaldir. Sen nasıl görüyorsun ya?
Kesinlikle. Ben de aynı fikirdeyim. Yani ben şöyle söyleyeyim. Okuduklarıma ve gördüklerime göre 3 kilo ile 5 kilo çok ideal bir kilo.
Evet.
Sağlık problemi açısından da sıkıntı çıkaran bir kilo değil. Eğer 10 kilo olduğu zaman saçı dökülüyor. Bedensel olarak problemler yaşıyor. Psikolojik olarak da sıkıntı yaşıyor yani.
Enerji kaybı yaşıyor ister istemez.
Tabii yani bitkin düşüyor. Hayat içerisinde bitkin düşüyor. Bu sefer enerjisi bitiyor. İnsanlara karşı da biraz sıkıntılı olabiliyor. O yüzden 3 kilo ile 5 kilo en ideal kilo olarak biliyorum ve düşünüyorum.
Bu şekilde de uyguluyorsun.
İnanıyorum, evet.
Yıllardır bu böyle.
Yıllardır ben böyle öğrencilerime böyle tavsiye ediyorum.
Şimdi sen çok iyi biliyorsun. Ben çok uzun yıllardır spor merkezleri işletiyorum.
Evet.
Ki sen Anadolu yakasındaki en büyük spor merkezlerinden birisinin sahibiydim ben yıllarca.
Evet. Evet.
Sen de benimle beraber çalışan değerli dostlarımdan bir tanesisin. Değerli bir arkadaşımsın. Biz yıllarca şunları anlattık insanlara, biliyorsun. Bazı merkezlerden geldiler bize. Adam bir ay içinde 15 kilo verdirmiş. İkinci ay 15 kilo daha vermiş. Üçüncü ay belli kilo vermiş. Resmen göbeği bacaklarına düşmüş. <laughs> Çok özür dileyerek söylüyorum. Göğüsleri göbeğinin üstüne düşmüş.
Evet.
Kolları artık değerli bir ablamız vardı. Bu sözü de ondan duydum. Kimseden bir şey almıyorum. Kendi sözüm gibi söylemiyorum. Coşkun diye bir arkadaşımızın annesi söylemişti. Bir televizyon kanalına çekim yaparken bilhassa bayanlarda 35 yaşından sonra şöyle bir sorun var. Onlar tuz dökemiyorlar.
Hı.
Çünkü tuz döktükleri zaman kolları sallanıyor, tamam mı? İşte lımbır lımbır sallandığı için tuz dökemiyorlar.
Evet.
O yüzden hiçbir bayan belli bir yaştan sonra tuz dökmeyi sevmez. Şu şekilde falan çeker, tamam mı?
Evet.
Aşırı kilo verildiği zaman biliyorsun vücutta sıkılaşma olmadığı için insanların her yeri sarkıyor.
Öyle oluyor, evet.
Her yeri sarktığı için de ister istemez fiziksel anlamda zayıfladığını zannediyor ama üstünü çıkartamıyor. Hiçbir şekilde rahat edemiyor. Aynanın karşısına çıkıp da kendine baktığı zaman psikolojik sorunlar yaşıyor. Biz de burada insanları bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Yani ben her programda muhakkak söylüyorum. Senin gibi değerli dostlarım geldiği zaman da takdir ediyorlar. Diyorlar ki abi harbiden düzgün bir şey yapıyorsun. Çünkü bizim yanlışları görüp de konuşamayan bir sporcu kitlemiz var. Bu işi çok iyi bilen.
Evet.
Şimdi ben onların dili olduğuma inanıyorum.
Evet.
Onları temsil ettiğime inanıyorum ve iyi de temsil ettiğime inanıyorum.
Harika. Evet.
Ben tekrar Görkem Gürsoy'a dönmek istiyorum. Görkem, sen bu kadar işte milli başarılar, işte Türkiye 4 kere milli oldun ama
4 kere milli oldum. Bulgaristan'da şanlı bayrağımızı dalgalandırdım.
yani 6 kere Türkiye şampiyonu oldun.
O 6 kere Türkiye şampiyonu oldum.
Peki ne oldu da sen birdenbire sinema oyuncusu oldun?
Dünya aldım. Kader değişti diyeyim. <laughs> Yani şöyle bir gün kendi salonumda otururken bir telefon geldi. O vesileyle oldu. Hatta ilk telefona inanmadım, kapattım. Dalga geçiyorlar falan zannettim. Arkadaşlarım yapar çünkü. Evet. <laughs> Ondan sonra öyle bir telefon açtılar, gittik görüştük.
Böyle böyle bir Ayı Sedat diye bir karakter var. Çılgın dersen de oynar mısın dediler. Oynarım bir bakarım falan derken güzel de para verdiler sonuçta ona göre. Gittim oynadım.
Yani şöyle mi oldu? Para varsa ben de varım mı dedin yani?
Kesinlikle.
<laughs> Yani.
Evet.
Sonra oynadın. Bir, sonra iki çek.
Çünkü bu spordan hiçbir zaman para kazanmadım. 16 yarış yaptım. Bir kuruş para cebime koymadım. Devlet de buna karşı bir şey yapmadığı için maaş bağlamadı veya <clears throat> milli olduğumdan dolayı işte yurt dışında temsil ettiğimden dolayı bana bir para vermediği için biz sporcular birazcık ona göre <laughs> paraya.
Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Belki dünyada var ama Türkiye'de biraz daha fazla olduğuna inanıyorum ben. Dün bir konuğumuz katıldı. Nusret Öncü diye bir dostumuz aradı. O da çok güzel bir spor merkezinin sahibi. Aynı zamanda Muay